Veriler gelmiş, ekrana yansıyor efendim. yedi Ağustos tarihinin sonuçlarına bakıyoruz efendim. elli altı bin yedi yüz yirmi altı test. Son zamanların en yüksek test sayısı. E, virüsle bulaşanlarla ilgili olarak oran değişmiş gibi görünmüyor. bin yüz seksen beş kişiye de pozitif vaka tespitinde bulunuldu. on beş can kaybımız var. Her birine Allah'tan rahmet dileyelim. Dün on dörttü yanılmıyorsam. E, bugün on beş. bin yirmi sekiz iyileşen hastamız var. E, maalesef ki burada e, söylemeden geçemeyeceğim. Hep beklenti iyileşenlerin sayısının yeni tespit edilen vakalardan yüksek olabilmesiydi ama birkaç gündür maalesef tersine sonuçları görüyoruz. Umalım ki kendi kendimize e, yapacağımız kısıtlamalar bu tablodaki iyi gidişatı arttırsın, kötü gidişatı durdursun. iki yüz yirmi bir bin beş yüz yetmiş dört kişi şimdiye kadar virüsle bir şekilde buluştu. Ardından e, ya hastanede tedavi gördü ya evinde ilaç tedavisi ya da e, herhangi bir tedaviye ihtiyaç duymadan bu süreci atlattı. Testleri negatif çıktı. İşte onların sayısı iki yüz yirmi bir bin beş yüz yetmiş dörde yükseldi. Bugünkü bin yirmi sekiz kişiyle birlikte. beş yüz seksen altı ağır hastamız var. sekiz virgül üç de hastalarımızdaki zatürre oranı. O oran biraz düşüyor gibi görünüyor bindelik düzeyde. Ee, ki zatürre bu işin en korkutucu boyutlarından biri olduğu için de umalım ki daha da düşük seviyelere gelsin. beş bin sekiz yüz on üç toplam kaybımız var. Toplamda e, diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman e, vaka sayılarının oranla ölüm oranımız düşük ama maalesef ki beş bin sekiz yüz on üç kişiyi kaybettiğimiz gerçeğini de değiştirmiyor. iki yüz otuz sekiz bin dört yüz elli oldu. bin yüz seksen beş yeni pozitif vakanın eklenmesiyle bugüne kadar Türkiye'nin toplamdaki e, virüsle bir şekilde tanışan kişi sayısı beş milyon yüz otuz sekiz bin beş yüz yirmi sekiz de e, şimdiye kadar test yapılmış insan sayısı. dört günlük verilerin kıyaslamasını da e, hep birlikte yapabilelim diye arkadaşlarım ekranınıza yansıtacak. Bu arada e, dün akşam Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, bir İngiliz yayın organının Türkiye'deki filyasyon çalışmaları özelinde e, mücadelesini anlatan bir haberini de paylaştı. Çünkü biz kendi kendimize yaptığımız mücadelede Türk kendini başka Türklere övüyor gibi bir ifade kullanılıyor. Yani kendi kendimize olmayan bir şeyi anlatıyormuşuz gibi eleştiriler e, geliyor. Ama şimdi İngiliz'in İngiliz'e Türkiye'yi nasıl övdüğünü gösterelim diye o haberi aldı, sayfasından paylaştı. Aslında bizim aylardır yaptığımızı onlar da uzunca bir haberde İngiliz kamuoyu için yapmışlar. Filyasyon ekiplerinin nasıl çalıştığını, hastanelerdeki görevli personelin hangi fedakarlıkları yaptığını da söylemişler. Haberin içinden hatırladığım kadarıyla e, kahramanca mücadeleden bahsediliyor.
Bir e, egemenlik mücadelesi gibi e, hem Türkiye'nin tamamının özelinde de sağlık çalışanlarının bu mücadeleyi sürdürdüğünü e, belirtiyor. Belki ikinci bölümde o videoya ulaşırsak sizinle yine paylaşalım. Değilse zaten Fahrettin Koca'nın da e, evet haberini de zaten hazırlamışız. Bir sonraki saatte mi? Eğer hazırlayabiliyorsak şimdi verelim, en azından sözümün de yerine gelmiş olsun. Şimdi e, şunu söyleyelim. dört Ağustos'ta on sekiz can kaybımız vardı. beş Ağustos'ta on dokuz, dün on dört, bugün on beş. En önemsediğimiz bölüm benim en azından zaten can kayıpları. Orayı sıfıra indirebilsek belki diğer rakamların çok da hayatımızda önemi olmayacak. Tabii ki önemli, tabii ki tedavi süreçleri, tabii ki ağır bakım süreçleri ama can kaybı en belirleyici kısım. Ama zatürre oranlarının düşüşü inşallah devam eder. dört Ağustos'ta sekiz virgül beş, beş Ağustos'ta sekiz virgül dört, dün sekiz virgül üç, bugün sekiz virgül üçü gösteriyor. Aynı zamanda ağır hasta sayılarına da bir bakalım. Orada beş yüz seksen üç dört Ağustos'ta, beş yüz seksen iki beş Ağustos'ta, dün beş yüz seksen, bugün maalesef altı artı ağır hastanın olduğunu söyleyelim. beş yüz seksen altı tanımlamasını da yapalım.